Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar yang aku tunggu, meluk dan cium.
Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle çılgın videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda Kadir var. Bugün yataktan son çıkan kazanır oynuyoruz. Kadir yapma lan. Hayır.
Sus.
Sus sen sus. Kadir elini ver.
Elini ver. Elini.
Aa, elim. Arkadaşlar taş kağıt makas yapacağız. Resim yarışması yapacağız. Bir sürü şey yapacağız.
Aa!
Ondan fazla şey yapacağız. Şu anda aklıma gelmiyor. Bir sürü şey yapacağız. O zaman hayır yapma lan. O zaman videomuza geçelim.
Üç.
Arkadaşlar ilk tur cezalı olarak küçük kalemlerle yapacağız. Ve şey adı neydi? E, eleme turları turu bir tane var. O da sonda eleme turu sürpriz.
Arkadaşlar şimdi o küçük kalemlerle kim daha güzel resimler çizerse o kişi bir ödül ya yemek ya da su kazanacak.
Bir şey söyleyeceğim. Bununla biz nasıl yazacağız?
E zaten yapmayın diye verdim onları.
Çiçi, bebe, bebeğim, bebeğim, bebeğim.
İki tane küçücük kalem yaptım sizlere. Ve bir tane kalem tıraş olduğu için her e, ikiniz de aynı kalem tıraşı kullanacaksınız.
Nereye gitti? Arkadaşlar silgiye bakın.
Başlayın, kim daha güzel bir resim yaparsa.
Ne yapacağız?
Resim.
İstediğimiz şeyi.
Hayır, hatta şöyle bir şey söyleyeyim.
Trafik araba.
Çiçek yapalım.
Araba trafik yapalım.
Araba çizebilir miyim?
Ben şimdi çiçek yapmaya.
Evet.
Hayır hayır.
Trafik araba yapalım.
Ben araba yapamıyorum.
İsterseniz araba da yapabilirsiniz.
Ben çiçek yapacağım.
Tamam, sen çiçek yap.
İstediğimiz şeyi yapalım.
Aynen, aynen öyle.
Tamam.
Ben sizi bekliyorum ve kimin resmi daha güzel olduysa o kişiye puanlarını vereceğim.
Yürüyorlar sırayla. Bu arada küçük kalem daha iyi benim için.
Mücahit küçük kalemi daha çok tercih etti. Bakalım Mücahit'in resimleri daha mı güzel olacak?
Hayır kırıldı.
Kalem tıraşla. Kalem tıraş yanında.
Bu kadar. Bu kadar olacak.
O kadar da olamaz ya.
Süreli yapmaya karar verdim arkadaşlar.
Süreli yapmayalım.
Zaten sonra iptal ettim, dedim olmaz o kadar da. Acımasızlık. Yapın. Ben <laughs> gittim geldiğimde ikiniz de resimlerinizi bitirmiş olacaksınız. Ve benim de beğenmem gerekiyor.
Ya eğri oldu ya.
Ben çok güzel yaptım. İstersen çiçek de yapabilirsin.
Ben de.
Çok kolay.
Ben çok kötü yaptım. Silgi nerede?
Arka tarafa yapabilirsin.
Yırtıldı. Yırtıldı.
Aa! Sen yırtılmadın.
Bir hakkım var. Onu da kullanmam lazım.
Bu arada arkadaşlar tuvalete gitmek için bir hakkım var yani.
Ha, hakkımız yok.
Niye?
O kadar da değil ama Kadir. Zaten yirmi dört saat altına sıç. <laughs> Yürüyorlar saraya saraya.
Saraya, saraya.
Ben bu gezegeni bilemedim abi. Yıldızlar daha iyi. Yıldızlar daha iyi.
Dışarıdan ne ses geliyor lan?
Hala Kadir göster.
Arkadaşlar ben geldim. Kimin resmi daha güzel ona karar vereceğiz.
Ya lütfen dur, daha hiçbir şey yapmadım.
Neyse tamam, biraz daha bekleyeyim.
Bir, bir dakika, bir dakika say. Tamam mı?
Ay.
Sesli say.
elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli iki.
Ab <laughs> yetmiş saniye say. İmkansız bitirmem arkadaşlar. Saraya, saraya. Ben bu gezegeni... Hayır, ben yanlış yaptım.
Kaplamadınız mı havluları?
Şimdi gel e, gel bana bak şimdiden.
Araya, araya. Ben bu gezegeni bilemedim abi.
Bitirdin mi?
Hayır durun. Hayır. Durun bir dakika.
Ne oldu?
Arkadaşlar şimdi çiçek yapıyorum ben.
Hayır. Benim bitmek üzere, bitmek.
Çiçek. Çiçek yaptım.
Bitmek üzere. Bitmek üzere. Bitmek üzere. Bitmek üzere.
Arkadaşlar çok güzel bir video.
Oha, benimki çok güzel oluyor.
Arkadaşlar çok güzel bir video oluyor. Hiç ilerletmeyin.
O yüzden like atın. Arkadaşlar destekli olmak için like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar o kadar uğraşıyoruz. Bir zahmet like atın, abone olun. Hadi yapalım.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Ben bitirdim.
Oldu. Bitti. Bitti. Ama arkada dur dur dur. Bir tane şey kaldı. Bitti.
Bana kağıtlarınızı vermeniz için ben durduruyorum.
Adımı
Kadir böyle küçücük bir çiçek yapmış. Mücahit de böyle trafikle ilgili güneşler, bulutlar, arabalar, yollar, şeyler yapmış.
Kadir sen küçücük bir şey yapmışsın.
Ama Kadir'inkisini o kadar beğenemedim. Kadir çok küçük bir şey yapmış arkadaşlar. Üzgünüm Kadir. Kadir'i eliyorum. Mücahit kazandı.
Yes!
Şöyle kağıtlarınızı ben size vereyim.
Oho! Arkadaşlar yere değmeden Kadir'in yanına geçeceğim. Arkadaşlar e, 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 Gamze.
Hadi Gamze.
Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas oyunundayız. Bu sefer Kadir'in yanına gitmeye çalışacağım. Anne Kadir tutma. Kadir tutma düşerim.
Tamam.
Tut tut hatta tut. Kamerayı tut. Ama kapatma ha.
Arkadaşlar.
Aha geldi.
Ay!
<laughs> Şimdi arkadaşlar niye Kadir'in yanına geldim soracaksanız yine yerime geçeceğim.
Arkadaşlar.
Taş kağıt makas için arkadaşlar üçte biter. Bir ilk turu ben kazandım. Hadi.
Arkadaşlar.
Taş.
Birazcık kağıt makas.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Nasıl?
Bir. İki sıfır. Üç sıfır.
Üç.
Tamam, bir bir. Şimdi yerime geçiyorum arkadaşlar.
Niye?
Kadir tut. Çünkü bu yarışma için geldim. Şimdi çıkıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu mu?
Düşmeden çıktım. Çıktım. Ben adamım adam.
Bu ne?
Kadir.
Arkadaşlar.
Al bunu masaya bırak, yanındaki masa.
Hani nerede?
O masaya. Hadi lan.
Arkadaşlar bu benim. Bunu buraya koyayım.
Ben bu gezegene girmedim. Kadir bunu da al.
Buraya koyayım.
Al. Dur. Öyle değil, buradan.
Arkadaşlar.
Ver.
Önümüze veriyoruz ya.
Ver. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Kadir orada. Ee, bir bir arkadaşlar. Skor bir bir. Arkadaşlar bir tur daha yapacağız yeter. Ee, bu eleme turu. Şu anda e, arkadaşlar e, biraz zamanımız yok. O yüzden öyle yapacağız. O zaman devam edelim. Arkadaşlar bu eleme turu olduğu için ay, yataktan çıkıyoruz.
Kim yastıkta daha uzun bir süre kalırsa, kim dayanırsa o kazanır, bu videonun şampiyonu olur. Kadir bir yastık getir.
Ben,
Bir yastık getir.
ben buradan getireceğim.
Niye?
Öyle.
Ne fark eder? Arkadaşlar dur gel.
Nasıl?
Ayakta.
He.
üç, iki, bir başlasın. Arkadaşlar bir, bir dakika şimdi başlamasın. O kamerayı buraya koyayım, öyle başlasın. Heh, şimdi başlasın. üç, iki, bir başla. Kim daha çok yorulursa. Yatak orası, biz orada kaldık.
Hiçbir yeri tutamayız.
<laughs>
Sen de orayı, ben de burayı.
E zaten tutamayız. Ne zamana kadar?
Geliyorlar.
Hadi devam edelim. O ne? Düşüyordum. Dur. Hadi gel zıplama yarışı. On, e, e, zıplayalım. Kim e, ayağını buraya koyursa yanar. Kim daha çok dayanırsa. Burada düştü arkadaşlar. İnanılmaz.
Ben kazandım arkadaşlar.
İnanılmaz. Ya arkadaşlar, bu videonun kazananı Kadir oldu. Kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Sonraki bölümlerden görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Evet.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Hoşça kalın. Arkadaşlar bu arada Kadir Günenç kanalına da abone olup like atmayı unutmayın.
Bye.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.